Bir zamanlar, sonsuz bir karanlığın içinde, parlayan milyarlarca göz vardı. Biz onlara yıldızlar deriz. Her biri milyonlarca yıl önce doğmuş, milyonlarca yıl sonra sönmeyi bekleyen kadim dostlarımız. Bir gece, dünyadaki küçük bir çocuk teleskobuyla gökyüzüne bakıyordu ve fark etti. Bazı yıldızlar ona göz kırpıyordu. O an yıldızlardan biri fısıldadı. "Gel, sana evimizi gösterelim." Bir anda çocuk bedenini bırakıp yıldız tozundan bir ışık demetine dönüştü. Yavaşça dünyadan uzaklaştı. Mavi gezegen küçüldü, küçüldü. Ardında sadece sessizlik ve yıldızların şarkısı kaldı. Önce Ay'a uğradı. Kraterler binlerce yıl önceki çarpışmaların sessiz tanıklarıydı. Sonra Merkür'ün kızgın yüzüne baktı. Venüs'ün sarı ve ağır bulutları arasında kayboldu. Jüpiter, fırtınalarla dans dev bir kral gibiydi. Satürn altın halkalarıyla zarif bir kraliçe. Uranüs ve Neptün, uzak ve soğuk iki kardeşti. Her biri kendi hikayesini fısıldadı. Ve çocuk, her gezegenin farklı bir rengi, farklı bir kokusu, farklı bir melodisi olduğunu fark etti. Yoluna devam etti. Bir yıldız kümesine geldi. Milyarlarca yıldız, karanlık denizde birer ateş böceği gibi parlıyordu. Bazıları genç, mavi ve ateşli, bazıları yaşlı, kırmızı ve yorgundu. Sonra bir süpernova patlamasına tanık oldu. Dev bir yıldız, yaşamının sonunda tüm ışığını ve rengini evrene saçtı. O an anladı. Evren sürekli doğum ve ölümle var oluyordu. Her son yeni bir başlangıçtı. Yolculuğu onu bir karanlık girdaba götürdü. Hiç ışık yoktu. Hiç ses yoktu. Bu bir kara delikti. Işık bile ondan kaçamıyordu. Çocuk korkmadı, yaklaştı ve kara deliğin etrafındaki ışık halkasının büyüsüne kapıldı. Zamanın farklı aktığını hissetti. Dakikalar saatlere, saatler saniyelere dönüştü ve anladı ki evrenin en karanlık yerlerinde bile bir güzellik vardı. Sonra başka güneşlerin etrafındaki gezegenlere gitti. Bazılarında mor okyanuslar, bazılarında iki güneşin ışığı vardı. Bir gezegende gökyüzü yeşildi. Bir diğerinde yerçekimi o kadar hafifti ki tek bir sıçrayışla bulutların üzerine çıkabiliyordu. Hiçbirinde dünyadaki gibi yaşam bulamadı ama hepsinde evrenin hayal gücünü gördü ve sonunda çok uzaklardan mavi bir ışık gördü. Dünya bulutların üzerinde süzüldü. Okyanusların mavisine baktı. Dağlar, ormanlar, şehirler ve fark etti. Evrenin en özel hikayesi kendi gezegenimizdeydi. Yavaşça odasına geri döndü. Teleskobunun başına oturdu. Gökyüzüne bakıp fısıldadı. "Teşekkür ederim." Ve yıldızlar ona yine göz kırptı. Masal bitti ama evrenin hikayesi hala devam ediyordu.